Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Head Soccer Cup iki bin on dört oynayacağız. Ee, Hollanda olsun takımımız. İspanya oynayacağız. Şimdi bu bilgisayardaki oyunla aynı. Biliyorsunuz herhalde bilgisayardakini. Kafa topu yazınca zaten çıkıyor çoğunlukla. Ya küçüldü kafam. Of. Ya gol yedik. Hah, attık. Çok iyi, çok iyi. Berabere kaldık maalesef. bir bir. Diğer gruplara bakalım. Yani çok da iyi oynamıyorum ben bu oyunu. Söyleyeyim onu. Head Soccer zaten bildiğiniz için o çekmedim eğlenceli oyun olarak. Bu oyun bence daha güzel geldi bana. Yani zaten çok kişi bilmiyordur diye düşünüyorum Samsung'daki oyunu. O yüzden bilgisayarda biliyor olabilirsiniz ama Samsung tablette daha eğlenceli falan, o yüzden. Hem daha kolay oynanması. Oo, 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 çok güzel gol oldu. Bence bu oyun şeyden daha güzel, Head Soccer'dan. Çünkü güçler falan geliyor bir anda. Tamam, kazandık artık. Tamam. iki sıfır. <clears throat> İspanya'yla biz finale çıktık. Finale çıktık dediğimiz ilk on altı. Bu da gol. Niye beş saniye kaldım? Tamam, artık kazandık. sıfır üç sıfır üç. Tamam. Şimdi İs-, İspanya ile oynayacağım.
Aa, gol yedik. Yapma. dokuz saniye atmalıyız. Aa. Gir. Yapma. Yes be. Son bir saniye kala attık golü. Golden goal. Oh, işte bu. İşte bu iki bir. Son saniyede gol atıp bir de yenmek. Onun yerine ben olsam atardım da tablet herhalde. Son sıfır. Tamam, bu kolay. Final acaba nasıl olacak? Umarım back'e basmam yanlışlıkla. Çünkü Samsung tablette çok basıyorum. Tamam. Şimdi Almanya ile oynayacağız. Acaba nasıl olacak? Geçen video denememde Almanya şampiyon olmuştu ama bu sefer olmayacak. Evet. Van Persie'nin zaten kafa golü. Ünlüdür. Tamam, kazandık, umarım kazanırız. Tamam, kazandık, şampiyonuz, evet. Evet, birinci olduk, şampiyon. Bunu anlamadım ne olduğunu. Ha, o açıldı. Hmm, dört dakika oldu yine. Şimdi bir de zor. Aa, neyse. Bu sefer easy altmış saniye yapalım. Biraz daha zor olsun video. Bu sefer kim seçeyim? Hmm, İtalya'yı seçeyim. Bir önceki videomda Five Nights at Freddy's birde maalesef geçemedik. beşinci night ilk defa öldük yani, bence o bile başarı. Oo, nasıl attı? O bile başarı. iki bir. Hop. Hata yaptım. Aa, direğe çarptım.
Tamam, bu da gol değil. Hayır. Aa, o gol oldu, kötü oldu. Atmalıyız bunu. Ya yapma ya. Ya üç. Berabere kaldık. Maalesef. üç saniye içinde de atamam. Of, üç üç berabere kaldık. Ya. Neyse. Siz de Samsung tablet sahibiyseniz bu oyunu yükleyebilirsiniz. Aa! beş saniye iki gol var. Ya kırk üçüncü saniye iki bir yeniliyoruz. Finale çıkmak istiyorsak bunu yenmeliyiz. Bir, umarım üç gol atabiliriz. O attı, niye biz atamayalım? Bir, ama dört gol atamayız. Evet. O gol olursa belki kazanma ihtimalimiz var, çok az olsa da. Ya onu da atma ya. Tam on beş saniye. iki gol daha olur. iki gol daha. Tamam, çok iyi. iki gol sığdırırım hadi. Bu çok iyi. Çok iyi. Nasıl? Yalnız çok pis çevirdim.
Hayır. Hayır. Oh. Oh. İnanılmaz bir maçtı. dört birden beş beş yaptım. Bu maçı kazanırsak giriyoruz. Çünkü diğer takım puanları da kötü. Oho. İyi. Evet, diğer takım puanları da kötü biraz. Tamam. Tamam, gol. iki sıfır şu an iyi gidiyoruz. Yine bir şampiyonluk bekliyorum ben. Oo. Bayağı bir fark açtık. Zaten İngiltere şu an rahat ne de olsa birinci olacak çünkü altı puana sahip. Nasıl girdi ya? Ya onun yenilmesi, yenmesi ya da berabere kalması hiçbir şey değiştirmiyor. altı puanda. Şu an çok kritik bir maç var diğer tarafta. Bu maçın bu maçta ben yenilirsem bu maçta kim yenerse galip, yani ikinci olacak. Yenileceğimi sanmıyorum. Son iki saniye, evet. Maçın sonucu Costa Rica sonuncu olmuş ve tek berabere kalan da benim. Zaman gol. Tam bomba çarparken yeni oyun. Aa, bombalar geliyor mu? Aa, atamadım. Tamam, şu an çok iyiyiz. Ya hadi be. Onu kaçırsa çok iyi olurdu.
Tamam, bu gitsin. Ve gol. Değil. Kötü zıplama oldu. Tam on üç saniye şu an. Ve e, üç, ay iki üç. Zıplamam geri geldi. Hayır. Hayır. Oo, iki saniye daha verseler berabere kalıyorduk. Ve golden goal'e kalıyordum. Şu an kim oynayacağız? İngiltere. Hep de nedense bütün oynadıklarımda da öyle. Ee, diyelim U on altı, yani ilk on altıyı yenersem e, sonra ikinci maçta elemelerde e, benim grubumdan biri çıkıyor. Ve hep yeniyor nedense benim grubumdaki orada. Bu da gol. Aa, hadi be. Çarpmadı onu. Of, iyi çıkardım. Of. Hayır. Tamam. iki sıfır. Ah, iki bir. Çok iyi. Böyle devam ederse kazanır. Oh. Oh, ne oldu? O nasıl bir şuttu ya? beş bir. Son bir gol atalım. Hayır. Gol yemeyelim ama atalım. Tamam. Bayağı bir farkla kazandık. Evet, bizim kadar kazanan yok. Bak. İspanya ile oynayacağız. Geçen de İspanya'yı finalde yenmiştik. Öyle hatırlıyorum. Çünkü öyleydi.
Bir, bir santim daha olsa belki zıplayarak yetişebilirdim. Aa! Evet, oldu. iki sıfır yeniliyoruz. Bu da gol. Of, büyük hem. Hem büyük top hem lastik top. Nasıl olacak acaba? Şu golü atayım da. Hadi. Gol mü? Gol be, işte bu. iki bir. iki iki. Hayır ya. Yeniliyoruz. Orada atlama kötüleşmese iyi atlayabilirdik. Ay iyi. Belki gol atabilirdik. sekiz saniye. Çok riske girmek istemiyorum. Neyse. Atayım gitsin. Tamam, iki riske girmişiz ve kazandık. sıfır saniye kaldı. dört üç kazandık. Şimdi final maçında Hollanda mı Arjantin. Bayağı bir çekişmeli maç olacak. Evet. Daha ikinci saniyede bir, bir sıfırsa. Çok çekişmeli olacağını inanıyorum. Evet, maalesef gol yedik.
Rahatsız etmiyorum değil mi seni?
Hı hı. üç iki. otuz altı saniye video bitecek artık. Zamanlar azalıyor. Top, top çok küçük ama yine gol yedik.
Aha. Bak ya, şanssızlığa bak ya. Gerçekten çekişmeli gitti oyun. Son on beş saniye videonun bitmesi için on iki oldu. beş dört kazanıyorum. on bir, on. Neyse oraya bakmayayım. Hayır. Oh, kazandık mı? Evet, kazandık. Oh, iyi maç oldu. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Daha fazla eğlenceli oyunlar için like atmayı unutmayın.